Arkadaşlar merhaba. Bugün normalde daha da iyi bir video fikriyle karşınızda olmak isterdim. Maalesef ki arkadaşlar yine Supercell'in bir hatasından dolayı ve benim hatamdan dolayı bugün güzel bir video video görmüyorsunuz. Bu videoyu arkadaşlar uzun tutmayacağım. iki üç dakika falan olacak maksimum. Ee, haberiniz olsun, yani sekiz dakika yapmak için kesinlikle uğraşmayacağım hiçbir şekilde. Sizden tek isteğim arkadaşlar, kanalımız biliyorsunuz yeni bir kanal. Yeni kanal dediğim yani bir yıl daha olmadı bile kanalımız e, video üretmeye başlayalı. Bir yıl olmadan yirmi beş bin aboneye kadar geldik neredeyse. yirmi beş bin abone için, pardon otuz bin abone için arkadaşlar kanalıma abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Bu videoda normalde e, bu videoyu çekmeden önce bir video çekecektim arkadaşlar. E, bir video çekecektim ve o videoda yüz on taşım falan vardı. Şu an görüyorsunuz otuz yedi. Pizza Planet dükkanından bir şeyler falan almıştım. Ee, yani öyle bir şeyler yapmıştım. Bütün elmaslarımı o videoda harcamıştım. Video arkadaşlar kayıtta bir problem olduğu için gitti, silindi. Yani sadece üç dört dakikası var. Yani onu da ben ne yapayım yani bildiğiniz gibi. Ee, sizden tek isteğim arkadaşlar. Vallahi yani şu an ne desem bilmiyorum kendime. Kendime değil pardon, kayıt programına ne desem, ne desem bilmiyorum. Yani bir destek için like atarsanız, şu videoya güzel bir like gelirse çok sevinirim. otuz bin abone hedefime de e, destek için bir abone olursanız güzel olur. Eğer bu videodan elli abone gelirse son söz sonraki videoda otuz üç taş e, vereceğim. Sonraki videoda otuz, otuz üç taş vereceğim. Yakında gelecek bu arada, sonraki videoda söyleyeyim. Sadece elli abone gelsin. Yani sadece videonun içerisindeyken abone ola basacaksınız. Yani arkadaşlar ücretli bir şey değil zaten. Her neyse abone olursanız tekrardan e, sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni ay yılına özel, e, şu anda ekrana koymuşumdur ben. Bir şey geldi oyuna, yeni ay yılına özel özel hediyeler geldi bildiğiniz gibi birkaç hafta önce, bir hafta önce falan herhalde. E, neyse e, bu geldi arkadaşlar, aynen on gün önce gelmiş. on gün önce geldi arkadaşlar ve bazı arkadaşlarımız da efsanevi Star Drop gitti abi. Gitti. Şimdi anlatacağım size ama anlatmadan önce bu e, Twitter'da olan bir olayı size anlatmak istiyorum. Twitter'da bir tane arkadaşımız da bir yazı yazmış. Onu da size hemen okuyayım arkadaşlar. Supercell neden bu kadar bencilsin? Kuzenim geldiğinde açmak için beş hesabımda bulunan efsanevi star ödüllerimi talep edilmemiş halde bırakmak istedim. Ve sekiz star ödülünü açtıktan ve tekrar Brawl Stars'a katıldıktan sonra teklif ortadan kayboldu demiş. Size yemin ediyorum ki ben de aynısını yaşadım. Video için arkadaşlar sekiz tane star drop gelmişti ya, video için bak oyuna girdim. Oyuna girdim video için. Dedim ki videoda bunları e, alayım dedim. Video daha, daha iyi izlenebilir. Şimdi yalan olmasın çünkü. Neyse daha iyi izlenebilir falan diye düşündüm. Daha iyi bir video olur. Karakter falan çıkar belki diye.
Yanlışlıkla Star Drop'u elim bastı. sekiz tane Star Drop'u açtım. Her neyse dedim, tamam, yapacak bir şey yok. O anda da bunun e, açmamla birlikte biraz moralim bozuldu. Dikkat dağınıklığım olduğu için oyundan o ara çıkmıştım. Çıktım. Birkaç saat önce sonra oyuna girdim arkadaşlar. Yani birkaç saat sonra dediğimde bir iki saat önce oyuna girdim ben. Yani bu şu an videoyu çektiğim saatten önce. Oyuna girdiğimde bir baktım. Yeni ay yılına özel, bak ben Star hediyesi almamıştım ya, efsane Star hediyesini almamıştım ya. Yeni ay yılına özel gelen ücretsiz efsanevi Star hediyesini bana vermiyor oyun. Şu anda hiçbir şekilde bak oyunun kataloğunda yok orada. Diyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Dükkanda e, yeni ay yılına özel verilen şey yok. Size yemin ediyorum ki ben oradaki efsane Star hediyesini almadım. Sadece sekiz tane Star Drop almıştım. Oyundan çık gir yaptım. Gitti. Bu arkadaşı da aynısı olmuş. Şimdi bakın hatta e, şöyle bir kanıt sunayım size. Yeni hesabımda arkadaşlar gördüğünüz gibi var. Hemen şöyle göstereyim. Yeni hesabımda hiçbir ödülü almamıştım. Yeni hesabıma da zaten hiç neredeyse girmiyorum arkadaşlar. Şunu da hatırlayın. Az önce yan hesabımda denedim. Onun da video kaydı gitmiş. Gerçekten çıldıracağım. Her an bunun da gidebilir. O yüzden korkuyorum. Hemen videoyu çekip atmak istiyorum sizlere. Yani sesimi artık duyurmak istiyorum Supercell'e. Bak olmuyor abi. Allah çarpsın gitti. Arkadaşlar kostüm gitti. Yani kostüm diyorum pardon. Efsane Star hediyem gitti. Gelmiyor. Gördüğünüz gibi dükkanda size yemin ediyorum ki sekiz tane Star Drop aldım arkadaşlar. Ve o e, videoda da almak için şey efsane Star hediyesini bırakmıştım. Gitti abi. on dört saat içinde benim bunu almam lazım. Belli bir saat aralığında yaptılar büyük ihtimal bunu. Yan hesabımda denediğimde yan hesabımda tekrardan geldi. Supercell sesimi duy. Lütfen tazminat ver. Arkadaşlar Allah Musab Kerim çarpsın ki. Neyin üstüne yemin ediyorsam edeyim bak tövbelerim de geçmesin. Yani almadım ben o efsane Star hediyesini almadım. Bitirmedim ben o ödülleri. Ve efsane Star hediyesimi vermiyor. Vermiyor arkadaşlar. Vallahi vermiyor. Yani Supercell teşekkür ediyorum kankam. Bu yaptığın hata için teşekkür ediyorum. Gerçekten gerçekten çok can sıkıcı bir durum arkadaşlar. Yani ne desem bilmiyorum. Zaten videonun kaydı o kadar ikide bir silinip duruyor ki yani. Neyse arkadaşlar başka konuşacak bir şey yok. Yani yapacağım bir şey de yok zaten. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Gerçekten sizin önünüze kaliteli bir video sunmak istiyordum ama bugün el vermedi. Yani olmadı arkadaşlar. Maalesef olmadı. Yani demek ki kaderimizde varmış. Bu videoyu çekememek kaderimizde varmış. ellinci çekimde belki de olacakmış. Her neyse sizi sıktığım için özür dilerim arkadaşlar. Bu uğraşım için, emeğim için yemin ederim bilerek yaptığım bir şey de değil bu, bu arada. Yanlış anladıysanız söyleyeyim. Ee, bir like atarsanız, bir abone olursanız güzel olur. Yani sevinirim arkadaşlar. Yapmazsanız da canınız sağ olsun, artık bir şey de demeyeceğim. Sizin kararınızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Çok çok özür dilerim sizlerden. Allah'a emanet olun. Supercell lütfen tazminatımızı getir.